Faşizme ölüm, tek yol devrim.
Faşizme ölüm, tek yol devrim. Faşizme ölüm, tek yol devrim.
Devrimin yolu mücadelesinde bıraktıkları bayrağın gelecek sahiplenen onların yoldaşları. Sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyor.
Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın. Güneşe akın.
Güneşi zapt edeceğiz. Güneşi zapt yakın.
Anıları mücadelemizde yaşıyor.
Hiçbir zaman boyunlarını bükmeyenlerin önündeyiz. Her zaman emperyalizme ve faşizme karşı ulusal bağımsızlığını, bağımsız bir Türkiye'yi ve devrim özlemiyle mücadele eden Cihan abimizin ve onun şahsında yoldaşlarının 30 Mart Kızılderili'de katledilen devrimcilerin önündeyiz. Evet abi, senin önünde konuşmak zor. Sana olan görevimizi çok fazla yerine getiremesek bile sizin çizdiğiniz yolda yürüdüğümüzü ifade etmek isterim sadece. Bugün günün doğuşu gibi, gecenin güne doğduğu gibi sorumluluklarımız ve görevlerimizin olduğunu biliyorum. Ama ne derece başarırız bunu bilemiyorum. Bu mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi, sizin çizmiş olduğunuz, yoldaşlarınızla çizmiş olduğunuz yoldan dönmeyeceğimizi, özleminizin ve ideallerinizin idealimiz olduğunu sen de biliyorsun, biz de biliyoruz. Biliyordun ve biz de biliyoruz. Evet, bugün önümüzde de ciddi bir görev var. Önümüzde bize dayatılan İslami faşist bir diktatörlükle demokrasi ve özgürlükleri seçip seçmememiz seçeneği olacak. Buna dair hepimizin kendi durduğu noktada, politik çizgide görevleri ve sorumlulukları olduğunu biliyorum. Hepimiz bu sorumluluğu ve görevi de yerine getireceğiz.
30 Mart'lar hep burada buluşuruz. Kimimiz eksiliriz ama Mahirlerin, Denizlerin, İbrahimlerin ve sizlerin Cihan abi çizdiği yol hiçbir zaman yok olmayacak. İnsanlık var oldukça, devrimcilik insanın insanlığa hizmet etmesi olarak algıladıkça bu idealler devam edecek. Saygıyla anıyorum.
Onların duygularını katılımcılar içimizden birçok arkadaşımız dile getirecek. Sırayla konuşma yapmak isteyen arkadaşlar, o mücadele içerisinde var olan, günümüze kadar taşınan, o mücadeleyi taşıyan dostlarımız, onların yoldaşları bununla ilgili duygularını paylaşacak.
7 yaşındaydım ve 1972. Konuşuyorlardı. Cihan'ı Kızıldere'de vurmuşlar. Tanımıyordum. Yazık olmuş genç, delikanlı. Zeki delikanlıymış. Devrimciymiş. Komünistmiş. 6. filoya karşı gelmişler. Sordum babama, 6. filo nedir? Amerika'nın Türkiye'ye dayattığı bir rejimdir. Değer miydi bir annenin yüreğini yakmaya demiştim. Okulun bahçesinden Cihan'ımızın evini izliyordum. Cihan'ı getirmişler diyordu. Ağlıyordum. Çocuk aklımla tanımıyordum kendisini. Devrim kötü bir şey değildi ki. Komünistin anlamını bilmiyordum. Henüz 7 yaşındaydım. Ağlıyordum. Cihan'ın evini okulun bahçesinden izlerken devrim kötü değildi. Mustafa Kemal de devrim yapmıştı. 6. filo diyorlardı. Neydi bilmiyorum. Ona karşı çıktığı için katletmişler. Babama sormuştum. Amerika'nın Türklere dayattığı bir siyasettir demişti. Hadi okuluna git dedi. Gözlerimden yaş aktığını gördüm babamın. Babam Adalet Partiliydi bu arada. Yazık, dağ gibi delikanlıları katlettiler. Amerika Türklere ne dayattıysa Cihan abi haklı dedim o zaman. Genç çocuk aklımla içim acıyordu. Annesi buna nasıl dayanacaktı? Ve gene nasıl olur diyordum. Düşmana karşı çıkmış biri öldürülmez ki. Düşmana karşı çıktı diye kendi insanlarını mı katletmeleri lazım? Anlamıyordum. Evet, bir Cihan Alptekin geçti bu memleketten. Derin izler bıraktı yüreklerde. Bir Cihan Alptekin ülkeyi inleterek. Sen cennetsin Cihan, ilelebet yaşayacaksın. Ve o gün bugündür ben bir asi, serseri, anarşist, devrimciyim.
Bugün 51. yıldayız. Onların yaktığı isyan ateşinin ve devrimci harekete pusula olmasının 51. yılındayız. Bugün onların yolunda bizler gençler olarak kampüslerde, kentlerde ve enkaz alanlarında Kızılderili'nin ruhuyla ve aklıyla bu halkın en gerçek taleplerini örgütlemeye çalışıyoruz. Sistem içi söylemlerin arttığı yerde bu halkın en gerçek taleplerini enkaz alanlarında, kampüslerde tek yol sokak, tek yol devrim diyerek Kızılderili'nin ve devrimci gençlik ruhuyla bu memleketi örgütlüyoruz. Cihan'ın yanında onlara sözümüz faşizmi yarattığı enkazda gömeceğiz. Ve onlara sözümüzdür. Bu memlekette devrim olacak.
Öncelikle Kızıldere'deki kutup yıldızlarımız olan onların şahsında Cihan Alptekin mezarı başında saygıyla anarak başlıyorum konuşmama. Bizler tarihi sınıflar mücadelesi olarak okuyoruz. Ve egemenler bu sınıflar mücadelesinde devrimci önderleri yok ederek bu savaşın bitirebileceklerini, son bulacağını zannettiler. Ama tarihimize bakınca ta 16. yüzyıllara, 15. yüzyıllara kadar gittiğimizde bütün toplumların egemenlere karşı bir isyan hareketi örgütlediklerini görürüz. Bunu Celali isyanlarından görürüz. Daha sonra Ermeni enternasyonel devrimcilerden görürüz. Kürt isyanlarından görürüz. Bu bölgede 19. yüzyılda tütün üreticilerinin Abdülhamit rejimine karşı direnişinde görürüz. Yani tarihin her döneminde ezilenler egemenlere karşı mücadelelerini, isyanlarını örgütlemişlerdir. Sonrasındaki dönemde egemenler ama bunu başarmış, şunu başarmışlardır. Bu isyan hareketleriyle o dönemin devrimcilerinin bellekleriyle bağlarını koparmışlardır. Bu 50 yıllık bir süreçte 68 kuşağına kadar böyle olmuştur. O dönemin devrimcileri bir grup aydın hareketine sıkışmıştır ve rejime entegre olmuştur. 68 hareketinin ve 71 devrimciliğinin esas bugünü aydınlatan çizgisi odur. Bizi düzen içi eğilimlerden koparan, işçi sınıfının, emekçi halkın devrimci iktidarı için mücadeleyi örgütleyen ateş fişeklerini o sistem içi, o düzen içi eğilimlerden koparak devrimciliğin mümkün olduğunu ve devrimciliğin ancak kendi toplumsal kurtuluş mücadelemize dayanak olabileceklere yaslanarak devrimin olabileceğini göstermişlerdir. O yüzden bizim dönüp bakacağımız ve referans alacağımız yer 71 devrimciliğidir.
Mahir kendilerini yan yana getiren şeylerin tesadüf olmadığını söyler. Bizi hayat ve sınıf mücadelesi içerisindeki tutumlarımız yan yana getirmiştir der. Bizim arkadaşlığımız on kafadarın yan yana gelmesi değildir der. Çünkü onlar dönemlerin içerisinde, işçi sınıfı içerisindeki kurdukları hareketler içerisinde, köylü hareketinin içerisinde, gençlik hareketinin içerisinde kitleleri yönetmiş, yönlendirmiş, yol açmış devrimci önderlikler inşa ederek o mücadelede önderleşmişlerdir. Bugün açısından bakınca Mahirlerin mücadelesi bir yol açtıkları için, bir zemin bıraktıkları için yenilmemiş ve bugün hala önümüzü bir kutup yıldızı olarak aydınlatmaya devam etmektedir. O yüzden Kızıldere son değildir. Savaşı sürdürüyoruz. Çünkü sınıf mücadelesi sürüyor ve kurtuluşa kadar da savaşacağız.
Kurtuluş devrimde, kurtuluş sosyalizmde. Kurtuluş devrimde, kurtuluş sosyalizmde.
Cihan Alptekin'in köylüleri, Cihan Alptekin'in dostları ve Cihan Alptekin'in yoldaşları. Bugün burada tarihsel olarak bize miras bırakılan devrimci çizginin bir temsilcisinin mezarı başındayız. Bizlere onlar Kızıldere'ye yol açarken faşizme karşı mücadelenin çizgisini bıraktılar. Bugün onların mücadelesini güncelleştirmek demek, işçi sınıfının direnişlerini örgütlemek demek. Bugün onların çizgisini sürdürmek demek, 8 Mart'larda yasaklara ve barikatlara inat Taksimleri, büyük şehirlerin meydanlarını zapt eden kadın mücadelesini yüklenmek demek. Bugün Mahirleri, Cihanları anmak demek, Nevrozlarda Kürt halkının direnişine sahip çıkmak demek. Bugün üniversitelerin kampüslerinde, iş yerlerinde, makine başlarında ve köylerde, tarım alanlarında kendi güzel geleceklerini, güvenceli geleceklerini isteyen topyekün Türkiye halklarının bir direniş mücadelesini yüklenmek ve yükseltmek demek. Evet dostlar, bizler denizlerden Mahir Çayanlara ve dün 29 Mart'ta
<clears throat> Artvinli devrimci Enver Karagöz'ün ölüm yıl dönümüydü. 12 Eylül zindanlarında konuşturamadıkları için, boğazına sıcak su döküldüğü için kansere yakalanıp yıllarca direnen Enver Karagöz'e kadar gelen o çizginin bize bıraktığı miras bugün bütün direniş hareketlerine arkamızı yaslanarak ve onları örgütleyerek faşizme karşı mücadeleyi güncelleştirmek gerekiyor. Ve bu devrimcileri anmak demek sadece o günlerde mezarı başlarına gelip mezarları başlarında anmak değil, yaşadığımız alanlarda, yaşadığımız semtlerde faşizme karşı mücadeleyi yükseltmek, büyütmek ve örgütlemek gerekiyor. Bunun içindir ki Kızıldere son değil, savaşmaya devam ediyoruz diyoruz.
Mahirlerden Özence, selam olsun Dergence. Mahirlerden Özence, selam olsun Dergence.
Evet, duygularını paylaşmak isteyen onların yoldaşlarından.
Arkadaşlar, evet, Mahirlerin ve yoldaşlarının Kızıldere'de katledildiklerinin 51. yıl dönümü bugün. Bu geçmişten bugüne baktığımız zaman bunun eleştirisi ve öz eleştirisini yapmak gerekiyor. Evet, bir 68 kuşağı bir çığır açtı. Önümüzde bir deneyim bıraktı. Bunun arkasından gelen 78 kuşağı bunun da üzerine koyarak hareketi, mücadeleyi kitleselleştirerek üzerine koymuştur. Ve buradaki öz eleştiri şudur. Evet, 78 kuşağının yenilgisinden itibaren bu hareket toparlanamamıştır, bir türlü ayağa kalkamamıştır. Bu bir öz eleştiridir arkadaşlar. Bunu hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Bu anlamda Mahir için de şunu söyleyebiliriz. Turgut Uyar Üstad şöyle bir şey demişti. Şiir yaratılmasaydı, şiir ortaya çıkmasaydı şiiri yaratacak adamdır demişti Nazım için. Ben de şöyle diyorum. Evet, devrim yaratılmasaydı devrimi yaratacak olan kişi de Mahir'di diye düşünüyorum ben. Bu anlamda Mahir'i de böyle bir ayrı bir yere koyuyorum ve Mahir'in yoldaşları da aynı bu şekilde bu takdire şayan arkadaşlarımızdır, takdir edilecek insanlardır. Şimdi bir de şöyle bir şey var.
Dünya liderlerinden Gandhi'nin bir lafı var. Yarın, yani bugün yaşadıklarımız dün ne yaptığımızla ilgilidir. Yani bugün biz devrim için ne yapıyorsak, ne kadar mücadele ediyorsak, bu konuda ne kadar katkı sunuyorsak, biz gelecekte de biz bunu yaşayacağız. O anlamda bugün devrimcilerin üzerine düşen görev mücadeleyi sürdürmek ve onlara verdiğimiz sözü, devrim sözünü gerçekleştirmektir. Bunu belki biz görmeyeceğiz. Belki buna ömrümüz vefa etmeyecek ama gelecek kuşaklara böyle bir miras bırakmak da bizim görevimizdir diye düşünüyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye Devrimci Hareketi'nin tarihine kararlılık ve dayanışmanın en güzel örneklerinden biri olarak kazınan 30 Mart 1972 Kızıldere direnişinin 51. yıl dönümü. Köyümüzün vatansever, yurtsever, yiğit delikanlısı Cihan Alptekin, Mahir Çayan ve 9 arkadaşı tam 51 yıl önce idama mahkum edilen Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın idam edilmelerini engellemek için çıktıkları bu yolda Tokat'ın Niksar ilçesine bağlı Kızıldere köyünde kuşatılarak katledildiler. Onlar THKPC, Türkiye Halk Kurtuluş Partisi cephesi ve THKO, Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu örgütlenmesi sonucunda bir direniş ve dayanışma destanı yazmakla kalmayıp Türkiye Sosyalist Hareketi'nin üzerinde yükseldiği bir miras bıraktılar. Onlar bugün aslında çok fazla ihtiyaç duyduğumuz devrimci dayanışmanın yıldızı, örneği ve öncüsü oldular. Onlar tüm devrimci sınıfların öncü devrimcileridirler. Onlar Kızıldere'den bizlere sesleniyor. Devrimciler, emek ve demokrasi güçleri geniş ve güçlü bir dayanışma hattında buluşun, kucaklaşın, omuz omuza mücadele edin. Bugün Cihan olmanın, Mahir olmanın, Deniz olmanın, Kaypakkaya olmanın tam da günüdür. Halklarımızın ayrımcı, ötekileştirici, dinci, gerici faşist yaklaşımları reddedip kardeşliği, özgürlüğü, barışı savunan devrimciler olarak görevimizdir. Yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm.
Uzundürkan, Trabzon Beşikdüzü'nden geldim. Kızıldere köyünün adından da korkmuşlar. Ataköy yapmışlar. Katledikleri yeri gidip gördüm.
Anısına saygıyla.
Bora gezmiş aradı. Bütün katılımcılara sevgilerimi iletti. Bunu söylemeyi borçluyum.
İstanbul'dan,
Başkaları da aradılar ama Bora özellikle orada sevgilerimi iletti herkese.
İstanbul'dan gelen Tabii devrimci mücadelenin içerisinde Mustafa Lütfü Kıyıcı abimiz burada. Hale Özgür Kıyıcı, Taylan Özgür'ün ablası filmde de olacaklar. Sevgili arkadaşlar, onların yoldaşları. Etkinliğimiz Fındıklı Demokrasi Güçlerinin düzenlemesiyle Fındıklı'da Beyaz Motosiklet filmiyle saat 4'te devam edecektir.
Söyle nedendir dere vurulur gençlerimiz oy, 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 oy. Söyle nedendir dere vurulur gençlerimiz oy.
Eylem geçti, eylem geçti, savaş vakti yaklaştı. Al silahı vur beline, emperyalizme karşı.
Al silahı vur beline, emperyalizme karşı.
Deniz gezmiş Mahir Çayan, devrim için öldüler. Deniz gezmiş Mahir Çayan, devrim için öldüler.
Devrimciler ölür ama devrimler durmaz sürer. Devrimciler ölür ama devrimler durmaz sürer.
Yolumuzun önderleri Mahir Hüseyin Ulaş. Yolumuzun önderleri Mahir Hüseyin Ulaş. Haykırıyor gerillalar kurtuluşa kadar savaş. Haykırıyor gerillalar kurtuluşa kadar savaş. Mahir Hüseyin Ulaş, kurtuluşa kadar savaş. Mahir Hüseyin Ulaş, kurtuluşa kadar savaş.